Selim, Ayşegül'ü uğurlamaya mı geldin?
Ben de geliyorum hocam.
Nasıl?
Saat 9 uçağına benim de biletim var.
Yani?
Reklam filminden kazandığım parayla geliyorum. Paramın bir kısmıyla da ben de yardımda bulunacağım.
Aferin aslansın sen be.
Ya. <laughs> Sen de mi Mardin'e geliyorsun ya?
Ver onları oğlum, ver alayım ver.
Süper. <laughs>
Tamam şekerim alırım. Özle beni. Hadi bay. <laughs> Ay geç kalmadım değil mi? <laughs> Aa Selim. Ay sen de mi geliyorsun? Müdür Dilaver geleceğini söylememişti. Ama iyi olmuş. <laughs>
Sen ne diyorsun yavrum? Selim büyük adam oldu. Kendi imkanlarıyla geliyor. Hadi çocuklar hadi hadi geç kalıyoruz hadi. Ancak yetişiriz. Binin arabaya tam kadro hadi.
Hocam.
Gel bakalım gel.
Buyurun.
Allah Allah. Oh hadi. Oh. Oh.
Ya ne güzel kahveymiş.
Güzel kokuyor.
Ay ne huzurlu bir yermiş burası.
Evet, doğru kelime bu. Huzur.
Tabiatı çok güzel, insanları sıcak. Gerçi bir nedeniniz olmasaydı kim bilir hayatınızda ne zaman buraya gelirdiniz.
Ay vallahi şahsen ben bir daha hayatta gelmem bu kadar yolu hocam.
Öyle deme, ben senelerce burada yaşadım biliyor musun? Helal helal.
Ne? Siz bir de burada yaşadınız mı? Ay.
Tabii yavrum 8 sene. Urfa, Mardin. Öyle öğretmen okulunu bitirdikten sonra İstanbul'un en güzel lisesinde müdürlük vermezler adama. Önce doğuda görev yapmak lazım, doğu.
Hocam mecburi hizmetten değil mi?
Evet ve neler öğretiyor insana bir bilsen.
Ay vallahi bana bile öğretti. Yani burada okulumuzdaki lavabo gibi bir lavabo bile yok. Ay cappuccino nedir onu bile bilen yok.
Ay.
İyi de Tuğçe biz bu köye zaten hizmete geldik.
Hem şehir merkezi öyle değilmiş.
Ya ben İstanbul'u özledim. 1700 metrekarelik evimizi özledim. Bahçedeki havuzumuzu özledim.
Çaylar geldi.
Ya zaten benim ne işim var ki benim burada ha? Şu şehir merkezi midir nedir bir an evvel gidelim. Niye kimse bizi karşılamaya da gelmedi ha?
Kızım niye bizi karşılasınlar? Biz bakan mıyız? Biz milletvekili miyiz? Biz kral mıyız biz? Niye geldik buraya? Elimizden geldiğince bir yardım hazırladık. Onu getirmeye, insanları ziyaret etmek için buradayız. Sonra ben size buradaki en güzel yerleri gezdireceğim. Ben Mardin'i çok iyi tanıyorum. Ara sokaklara gideriz. Biraz sabretme çocuğum.
Ay ben öyle ara sokak mara sokak istemem. Hemencecik gidip dönelim. Ay zaten sıcak bunalıyorum. Ayrıca baktım etrafta öyle klimalı bir kafe yok. Üf.
Usta biz hesabı alabilir miyiz?
Tabii abi.
Ne kadar?
İstemeyerek size kulak misafiri oldum.
Öyle mi?
Ta İstanbul'dan buraya gelmişsiniz bizim bebelere yardım için.
Evet.
Yani üç şeyin lafı mı olur?
Ama yapma ne olur, bu güzel mırrağınızı içtik. Kaç para söyle hadi be ustacığım hadi.
Zaten 50 kuruş önemli değil.
Ay 50 kuruş mu? Ay bir de bana bunları mı içirdiniz?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Helal et ustacığım.
Helal olsun.
Hadi.
Hadi bakalım.
Valla tekrar sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
İyi günler.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Hadi.
Sağ olun. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol.
Ay Selim, burası çok güzel.
Hadi. Allah'a ısmarladık beyler.
Şuralara
<laughs>
Allah'a ısmarladık.
bak.
Süper.
Evet.
Hadi eyvallah.
Çocuk okuma odası adına hazırlamış olduğumuz hediye.
Çok teşekkür ederim hayatım, sağ ol.
Rica ederim.
Bakalım. Sen?
Bunlar da size hazırladığımız mektuplar.
Teşekkürler.
Sağ ol. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ayşegül.
Çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ağlıyor ya.
Çocuklar bize verdiğiniz bu hediyeler için çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık, sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Kurumumuz adına size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Dilaver Bey. Sağ olun.
Teşekküre gerek yok. Biz insanlık vazifemizi yaptık.
Sahiden bilgisayarları yok muydu?
Sayenizde oldu hanımefendi.
Yöredeki insanlar size konaklamak için evlerini açacaklar. Bir görseniz nasıl sizi paylaşamıyorlar.
Ama kalamayız. Bizim amacımız bu ziyarette emanetimizi vermekti. Akşam uçağıyla dönüyoruz çünkü malumunuz yarın okul var.
En azından size bir yemek ısmarlayalım. Buyurun.
Peki kırmayalım, bir yemeğinizi yiyelim o zaman. Çocuklar ister misiniz?
Evet.
Evet evet.
Olur.
Buyurun.
Hadi. Sağ olun. Sağ olun. Mardin kapı şen olur. Le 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 la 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 da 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 da.
Ley ley, ley ley, ley ley.
Ver.
Oo, içli köfte. Oh.
Oh, hadi çocuklar.
Hmm. Hmm.
Hadi pilava pilava hadi.
Oh.
Oh.
Hocam afiyet olsun.
Oh. Muazzam.
Elinize sağlık.
Hmm.
Nasıl, nasıl, nasıl?
Hocam çok güzel.
Şu evlere, geçitlere bir bak. Sanki zaman tünelindeyiz.
Evet. Aa, baksana şurada da bir sokak var.
Ben burayı çok özleyeceğim.
Hmm, ben de.
Hocam, seneye bir daha gelir miyiz?
Aa Tuğçe inanmıyorum. Bunu sen mi söylüyorsun?
Ben söylüyorum.
Geliriz tabii ki. Aa bak şu güzelliğe bak, bak.
Aa.
Hocam.
Çok güzel ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.